AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut ve AK Parti Elazığ Milletvekili Tolga Ağar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında düzenlenen toplantıya katılarak Elazığ'ın sorun ve taleplerini iletti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında milletvekilleriyle toplantı düzenlendi. AK Parti MKYK üyesi, Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcısı ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu üyesi, AK Parti Genel Merkez Teşkilat Başkanlığı Marmara Bölge Koordinatörü ve AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında düzenlenen toplantıya katıldılar. Milletvekili Bulut ve Milletvekili Ağar, Elazığ'ın sorun ve taleplerini toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ilettiler. Ziyaretin ardından açıklama yapan AK Parti MKYK üyesi Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcısı ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Genel Başkanımız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında milletvekili arkadaşlarımızla bir araya geldik. Elazığ'ımızın sorun ve taleplerini de dile getirmiş olduğumuz bu görüşmenin ilimize hayırlar getirmesini diliyorum ifadelerini kullandı.